Daha doğrusu bizim Türkiye'ye e, mesaj verme noktasında ne kadar evrensel bir dini takip ettiğimizin de bir göstergesi olacak. Yani burada birkaç e, yurt dışından katılan arkadaşın, e, onların özelinde bahsetmiyorum. Aslında bizim niyetimiz bu yönde. Bizler Müslümanlara, e, yani Sünnilere, Şiilere bir tek tebliğ yapmıyoruz. Biz aynı zamanda Yahudilere, aynı zamanda Hristiyanlara, Budistlere, bunların hepsine e, tek Tanrı mesajını aktarmaya çalışıyoruz. Bu bunu fark ettikten sonra e, sizin insanlara bakışınız da aslında çok olumlu yönde değişiyor. Artık onların hangi dini takip ettiği sizin için çok da önemli olmuyor. Önemli olan tek Tanrı'ya inanıyor mu ve teslimiyet, yani dinini mutlak şekilde ve yalnızca Tanrı'ya adıyor mu? Bütün mesele zaten aslında budur. Bizim e, şu an birçok kardeşimizle birlikte zaten sosyal medyalarda e, Tanrı'nın mesajını yaymak için uğraşıyoruz. Rabbimiz e, dünyada, kardeşlerimiz belki bunu daha iyi takdir edecekler ki, dünyada birçok ülke var ve Rabbimiz bunu bize nasip etti. Biz bunun için çok dua ettik. Ya Rabbi bizi öncülerden kıl dedik. Biz e, şartlar ne olursa olsun senin yasalarını savunacağız ve onu insanlara duyurmak için, yani Ali İmran yüz seksen altı, yüz seksen yedi e, bu ciddi test konusudur bunlar ve e, birçok hakarete maruz kalacağımızı da biz yine bu ayetlerden biliyoruz. O yüzden e, Rabbimiz bunu bize nasip etti. Bunu gereği gibi değerlendirmeliyiz. Bu, bu büyük bir şans. Allah'ın mesajını aktarmakta e, Allah'ın hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Rabbimizin hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ancak e, Enfal suresi on yedinci ayete göre bizleri bu işin içine vesile eder, bizleri bu işin içine atar ve bu da bizim için büyük bir nimettir. Yani dünyada birçok ülke var ve şu an e, gördüğümüz, takip ettiğimiz kadarıyla Türkiye bu konuda çok ciddi bir öncülük yapıyor. Burada hepimize çok müthiş görevler düşüyor. Yani en küçük bir sorunun cevaplanması bile müthiş. O yüzden bizi mesela şu an birçok kardeşimiz de bu sosyal medya e, tebliği aslında bir araya getirdi. Rabbimizin mesajıyla buluştu. Ve şu an sizin bilmediğiniz, benim İskender'in bildiği belki de binden fazla insan yetkilendirilmiş çeviriyi takip ediyor. Reşat Halife'yi inceliyor. Yani e, biz internetteki izlenme oranlarını takip ediyoruz. Mesela örneğin e, Google'da Reşat Halife'nin isminin aranması. Biz TikTok yayınlarına başladıktan sonra E, Reşat Halife'nin isminin aranma oranı e, pik yapmış yani. Müthiş bir e, şey var, eğilim var. Ha burada e, mesaj Reşat Halife değil. Mesaj tabii ki Allah'ın mesajıdır. Reşat Halife bir Allah'ın bir elçisiydi. Görevini yaptı ve gitti. Biz de aynen onun yaptığı gibi e, sadece Kur'an, Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Bu mesajı insanlara aktarmalıyız. E, bazen görüyorum bazı kardeşler e, tartışıyorlar işte. Ya siz Reşat, Reşat, Reşat diyorsunuz. Biz Reşat demiyoruz. Benim ağzımdan yayınlarda Reşat kelimesini çok fazla duymazsınız. Bunun nedeni, bunun üzerinde de çok tefekkür ettik, tartıştık ve vardığımız sonuç şu: Allah'ın mesajı ön plana çıkmazsa, Kur'an ön plana çıkmazsa, esas hedef Kur'an olmazsa ve bu kişilerin ciddi noktada, yani ciddi şekilde sapmalarına neden oluyor. Yani sürekli Reşat demenin bir sapma, çünkü şeytan bunu kullanacaktır o kişi adına. Ya da kişinin kendi egosunu ortaya koyması ciddi, ciddi noktada onun sapmasına neden olacaktır. Rabbimiz bizi bunlardan korusun. Ee, gerçekten çok mutluyum. Yani Rabbimiz e, şu an buradaki kişiler bizim grup gruplarda şu an içimizde bulunup da buraya gelebilenler. Buraya gelemeyenler var ve şu an grupların içinde olmayanlar var. Binlerce insandan bahsediyoruz. Ben sayısını bilmiyorum. Her gün onlarca insan yeniden mesaja tanık oluyor. Bu mutluluğu hep birlikte paylaşmalı ve bu görevi hep birlikte yürütmeliyiz. Yani e, bizler belki bir adım önde olabiliriz veya ekranda olabiliriz. Bu hiç, bunun hiçbir önemi yok. Bir en küçük bir krediyi gördüğümüzde hemen hep birlikte kapmak için mücadele etmeliyiz. Çünkü bu Rabbimizin yasasıdır. Doğru işlerde yarışmak bizim en önemli görevlerimizden birisidir. Şimdi bu e, İskender'i daha fazla yormadan inşallah e, şey yapayım. Kısa kısa e, kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim. E, iç, nelerden bahsedebilirsiniz? Adınız, soyadınız, işiniz olabilir. Yani kendiniz şahsi olarak olabilir ve e, mesajı nereden duyduğunuz kısmı da beni ilgilendiriyor. Çünkü e, bunlar bizim için e, ciddi şeyler olacak, istatistikler olacak. Yani belki de o yönlere daha fazla ağırlık vermeye çalışacağız. O yüzden şimdi kameraya çıkmak isteyen, çünkü kimi insan var, e, kamera alerjisi var, çıkmak istemiyor, sevmiyor. Kameraya çıkmak isteyen ve e, kendisini kısaca tanıtmak isteyen, mesajı nereden duyduğunu kısaca tanıtmak isteyen kardeşlerim el kaldırırlarsa ben onların yanlarına geleceğim ve kısaca kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim. Bu güzel bir e, aktivite, bunu mutlaka değerlendirelim. Kameradan aler, arkadaşlar ben yani kameraya alerji duymanızı ben anlamıyorum yani bunu. E, hemen başlayacağım. Yani bildiğiniz üzere ben kasabım yani. Benim mesleğim kasaplık. Ben kamera nedir? Tele, ben telefonun fotoğraf makinesini bile kullanmazdım. Ama Dediler ki Rabbimiz uğrunda böyle bir şey var. Balıklama atladım içine. Rabbimiz bizi müthiş şekilde eğitiyor. Ona övgüler olsun. O yüzden sizler de bunu yapmalısınız. Hiçbir alerji duymamalısınız. Abi hoş geldin.
Sağ ol kardeşim, hoş gördüm. Ben Murat Keskin, e, Samsun Bafra'dan katılıyorum.
Şöyle istersen.
Tabii.
Ben tutayım abi, sen bırak.
Tabii. Ben Murat Keskin, Samsun Bafra'dan katılıyorum.
Olmaz. Tamam.
Ee, bu e, burada olma nedenimin en büyük e, şeylerinden biri Kadir kardeşimin bir sokak röportajında Kur'an'ı sadece yüzde üçü okuyup anladığını beyan edince tabii ben o zaman çok şey yapmadım. Ondan sonra e, sayfalarına baktım. İlgimi çekti. Çok şükür şu an bu aradayım. Burada kardeşlerimle, abilerimle, sizlerle beraberim. Elhamdülillah. Bundan sonra bu söyleyeceklerim bu kadar yani. Heyecanlıyım.
Eyvallah. Maşallah abi, maşallah. Seni tebrik ediyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Ee, nereden de abi?
Samsun Bafra.
Samsun Bafra'dan. Eyvallah, hoş geldiniz.
Sağ ol kardeşim.
Abi sen el kaldırdın herhalde. Hoş geldin abi, Taner abi.
Hoş bulduk. Ee, ben tutayım.
Ben tutayım istersen. Tamam tut abi.
Bunda takmazsak ses şeye gitmez.
Ben ayarlayacağım, sen devam et abi.
Ee,
Pardon.
adım Taner Mutlu. Ee, Avusturya'dan katılıyorum. Ee, aslen Lüleburgazlı, Trakyalıyım, Avrupalı. Yaşım kırk beş. Ee, benim, ben Rabbimden diledim, dua ettim. Dedim beni doğru yola sok. Ara sıra baktım Kadir kardeşim TikTok'ta önüme çıktı. Sokak röportajında. Bir ileriki zamanda yeniden çıktı. Ondan sonra arka planda Reşat Halife'yi duydum. Sonra o büyük tartışma programına baktım. Ondan sonra kitabını e, zar da olsa aldım, okumaya başladım. Sonra teslim oldum.
Maşallah.
E, mesleğim business manager'ım. Şu an e, kripto network ile uğraşıyorum. Ayrıca başka bir yan işim daha var. E, tatile geldim. Tatilim burada başladı.
Maşallah.
E, Rabbime övgüler olsun. Rabbim hediyesi olarak ilk defa cuma namazını kıldım. Eda ettim.
Maşallah.
Çok çok sevinçliyim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Yani e, burada e, özür dilerim. Burada e, Rabbimizin müthiş bir hediyesi aslında e, bize. Yani sadece bir sosyal medya platformuyla biz dünyanın neresine ulaşmışız? Ben e, haritada bile nerede olduğunu bilmediğim ülkelerden mesajlar alıyoruz ve hani nedir ne değildir diye sormuyor. Adam çoğu şeyi bitirmiş. YouTube'dan, ne bileyim oradan buradan bütün videoları izlemiş. Reşat Halife'yi tanımış, kabul etmiş. Beş basamak ileri gitmiş. Yani biz bekliyoruz ki adam sen bize şunu bir anlat diyecek ama bakıyoruz ki adam her şeyi bitirmiş yani. Mesela aramızda çok daha bizden tecrübeli olan abilerimiz var. Birazdan onlara mikrofon uzatacağım. Mecbur konuşacak o. Onun konuşmama şansı yok.
Elhamdülillah, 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 elhamdülillah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.